Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tibet. Bugün sizlerle birlikte Ateş ve Su oynuyoruz. Ama video sadece oynamayı düşünüyorum çünkü annem yanımda da, çünkü birazcık sakin olmam gerekiyor. Çünkü saat şu anda sekiz. Bunu söylemeye çalışıyorum. <coughs> Zor gerçekten. Ben burayı pek sevmiyorum. Zor zaten arkadaşlar. Ben de mavi karakteriyim. Annem de kırmızı. Çünkü ne yapayım? Hmm. Şimdi anne sen orada kal. Anne şimdi şunu çek, şunu. Sarı kolu çek. Daha yeni öğreniyoruz zaten. Arkadaşlar. Evet. Bir saniye.
Hmm. Dur şimdi.
Anne bir saniye ben gideceğim. Ha? Ha bir saniye anne, ikimiz zaten burada zıplayabiliyormuşuz.
Hı hı. Hı hı.
Boş boşuna yapıyoruz.
Hı hı.
Unuttum zaten orayı. Anne şimdi sen şu kırmızı yerden. Anne hani bak sen şuraya gel. Yukarıya çık o ve o pembe tuşa basılı tut.
Hı hı. Hadi bırak ben yukarı çıkayım.
Do. Şimdi sen bu tekrar pembe tuşa bas ve bekle.
Hı hı.
Hmm. Bu bölüm zaten kolaydı. Bu gerçekten harika. Hırı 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 hırı. Hadi. Yanlış mı yaptık? Bir saniye.
Hı
Ah, tamam. İttir ittir. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Tamam anne gel.
hı.
Kapılar açıldı. Sen de buraya gir.
Hı hı.
Çok iyi. Hadi bakalım. Başka hangi bölümler çıkacak? iki dakika olmuş şu ana kadar. Skip adı. Oha, kaç tane dakika var burada? Şu o. Evet arkadaşlar, burayı ben biliyorum. Burası birazcık zordu. Değil mi anne?
Hı hı.
Şimdi sen oraya hoppa, hana hana hana. Ne şuraya geçmesen bu beyaz düğmeye bas. Beyaz düğme. Tamam, şimdi bekle beni. Hmm, sihirbazlık yaptım, orası açık kaldı. <laughs> Bıraktım, açık kalmadı. Aha. Ve burada easy kardeş. Hadi bakalım. Hani şimdi gel bakalım, ben sana için yapayım.
Hı hı.
Arkadaşlar ben şu anda annemin
Retro yap.
Burası da birazcık dönüyor. Nasıl olacak ya? Hani o zaman sen yapmaya çalış, tamam mı? Birazcık birazcık zormuş bende. Ay. Seni ittirmiş olabilirim. Burası harbi çok zor. Bakar mısın etrafa arkadaşlar? Kolay gibi görünüyor ama çok zor. Haberiniz olsun, zaten bilgisayarda oynuyoruz bunu. Zor zor. Ih, ıy, ıh, düştüm. Hadi gel şimdi. Nasıl sesler çıkıyor acaba? Blink blink mi? Hani şimdi bir saniye.
Hı hı.
Allah bir saniye be. Ben sana geçeyim orayı. Ben senin için geçtim, ben geçeceğim. Ya ama orada dönüyor. Haksızlık bu. Sezgin çocukta öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Ama haksızlık. Ama oyun çöktü. Heh, oyun geri geldi. Oyun çöküyor arkadaşlar. Yaklaştıralım birazcık şunu. Heh, tamam yeterli. Hı. Hadi bakalım. Bir, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bir saniye. Hadi bakalım, bir de şöyle bir oyun bakımı bulmuşlar. Hani bir geç bakalım. Ben de geleceğim. <laughs> Komik bir şey değil mi? Oraya geçmem imkansız zaten. Buradan şimdi sakin olmam lazım tekrar.
Hadi şimdi sen.
Tekrar yapıyorum. Şimdi bak tam zamanında yapmam lazım burada.
Hı hı.
Hoba! Hadi bakalım, şimdi geçtim anne, tekrar senin için yapıyorum.
Hı hı.
Oy. Çok kötü.
İyi güzel. Kaç oldu orası?
Benim baka bulmuşlar. Hoppa, tamam. Ana zıplanıyor sen de zaten.
Hmm.
O adamlar oyuna bak yapmışlar.
İyi güzel.
Ay şimdi sen bu yeşil yere geç.
Hı hı.
Yeşil yer. Bekle şimdi. Sakın oraya oradan sakın kıpırdayım. <gasps> Anne az kalsın beni düşürecektin, en baştan başlayacak.
Anam gerçekten pardon pardon unuttum.
Uy! Ama oraya gerçekten zıplanıyor muydu acaba?
Bu, bunu biz almadık diyor. Nasıl alınıyormuş acaba?
Bilmiyorum ki.
O zaman ilk önce sen geçeceksin. Bayanlar first diyor. Herhalde. Dur. Acele etmememiz lazım o zaman.
Önce bayanlar geçmesi lazımdı.
Hı hı.
Ben direkt yapıyorum. Şöyle bayanlar geçsin. Tamam. Haba. Allah. Hayır. Hani buraya hatırla.
Hı hı.
Şöyle.
Acele etme orada. Hı hı. Şimdi geri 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 geri. Evet. Orada üstüne zıpla bu tarafa. Hı hı. Tamam, aferin. Şimdi beni bekle orada.
Yahoo, ben geçtim. Adam orada çok dikkat et, haberin olsun.
Hı hı.
Ama baksana benimki de birazcık aşağı eğiklik bir şey var. Sende ama yok. Sen, senin kendi birazcık zormuş çünkü bir saniye ben gittim.
Dur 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 bir dakika.
<laughs> Aynen tamam. <laughs> Oh tamam, annem daha yeni. Şimdi bak dikkatli ol, tamam mı burada?
Dur dur dur.
<laughs> Zıpla. Hayır. Hayır anne, ne yaptın? Sıfır yıldır geçtik. Mor yaptık be. Elmasların hepsini toplayamadım diyor. Aga.
Tekrar yapalım mı buraya?
Yok ya, mor olsa da güzel. Bu ne abi, yu. Yu artık anne zaten buraya yapmamız imkansızmış. Anne bir saniye bunu indir. Sen şöyle yapacaksın bak.
Ben indiremem ki, sen indireceksin.
He bir saniye ben unuttum.
Hı, şimdi ben kaldıracaksın.
<laughs> Ne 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 ne.
Üstüne sen de bineceksin onu. Evet.
Hayır. Tamam. Oyun bakta kaldı.
Dur dur zıpla, zıplaman gerekiyor herhalde senin. Zıplasana.
Lan tamam.
Hı. Tekrar zıpla.
Ha sen de zıpla, yok yok geçecek. Heh, geçti, aferin, güzel.
Hmm.
Ana!
Sen ya. Dur tekrar ben zıplayayım. Dur bekle bekle. Tekrar zıpla zıpla dur.
Bir saniye. Hani bir saniye, şurada bir tane mor kapı var. Hani bir saniye, orada bir tane mor kapı var. Şuraya geç.
Sen şuraya götüreceğim ya seni.
Dur dur anne bir saniye. Şu, şöyle bir saniye dur. Şurada bir tane mor kapı var. O bu mor kapıyı açalım. Kapı kapandı. Anne şimdi buraya gel ve sarı düğmeye basacaksın galiba. Tamam bakayım neresi açıldı. Giriş kapısı açıldı. Hmm. O zaman anne en baştan trek başlıyoruz.
Niye?
Ne yapalım anne, geçemedik ki çünkü burada kaldı.
Yo, o yüzden bak sen buraya gelip buraya gel. Ben şunu şey yapayım. Zıplaya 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 bunu indireyim dur.
Yo artık.
Dur.
Sen
Hı. Bak bak.
Hmm.
Şimdi bak zıplayacağım bak. Sen zıplama. Hı.
Tamam tamam. Şuradan zıplasana anne, daha yüksek olur. Anne şuradan.
Sen de zıpla, sen de zıpla.
Ha. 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 Nasıl anne? Olmaz ki ama böyle imkansız anne, yapamayız. Hayır anne, böyle yapamayız. İmkansız. Anne <laughs> başladı. Direkt başlayacağız. Ne yapalım anne?
Hmm, tamam.
Yerimiz kalmadı. Bir saniye. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Direkt gibi öleceğim. Bada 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 bada. <laughs> Retry. Ya burası çok güzel.
There is no reason why everyone shouldn't have access to the very best education.
We don't all learn in the same way.
Anne ben şimdi orayı anladım.
There's going to be a lot of
Zıplayacağım. Bir saniye. Şimdi ben Allah. Arkadaşlar bir saniye. Heh. Geri geldik.
Hmm. Sıkıntı yok.
Baba kayıttayız.
Hı hı.
Video çekiyoruz. Hayır. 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 Ha, zıpla.
Hadi sen buraya. Ay içine girsene onun.
Ali bak bak sen zıplayınca da geçiyor bak. Zıpla. Ben zıplatıyorum seni.
Ha, tamam anladım.
Gördün mü? Bak şimdi. Burada tam zaman işte bu. Allah anne ne yaptım?
Hı.
Ekran gitti.
Dur dur. Ha, ne yapıyor?
Oyun. Oyun kafayı çıldırdı bir saniye.
Hı.
Tamam oldu. Arkadaşlar geri geldik. Şöyle oyunu tekrar başladık. Şimdi anne yapmana gerek yok. Yapmana gerek yok. Ben hayır bak.
E, yukarı çıkmam gerekmiyor mu? Oradan kırmızıyı alacağım ya.
Yok yok anne dur dur. Ben şey yapıyorum bak. Al şimdi gel şuraya.
Nasıl geleyim? Kapattın şu anda kapıyı. Hı, dur.
O zaman anne şimdi gel. Benim kafam çıldırdı da şu an.
Ana ben yukarı çıkamıyorum şimdi dur. Ah, ah.
Çıktın aferin.
Tamam şimdi bekle bekle. O kapıyı indirme şu anda bekle. Tamam şimdi indir.
<laughs> Ya burası çok zor.
Acele etme. Hı. Evet acele etme gel şuraya.
Tamam.
Hı. Hı. Hı hı.
Parkurlarmış bu da. Hani al bakalım onu. Şimdi anne oraya geçmeye çalış şurada.
Dur.
Allah. Bir saniye.
Kapıyı tekrar kapattım. Dur tamam dur.
Oyun baştan alınacak galiba. Bir saniye ben.
Eyvah. Heh. Tamam güzel.
Kapı anne açılmadı. Tekrar yapman.
Hadi sen morun üstüne git.
Şimdi anne direkt sadece bunu açman.
Hı hı. Hı.
Tamam şimdi gel bakalım. Hoppa. Şimdi anne bırak. Hayır. Aha evet doğruymuş.
Hadi sen gel.
Doğru ya ben sen doğru.
Ama yeşile dikkat et şu aşağıdaki.
Anne tamam sen de dikkat et. En baştan başlatsak var ya deli olacağım artık. Anne ben sana yardım. <gasps> Anne ben sana yardım edeyim.
Hadi sen, hadi sen git bu tarafa ilk önce. Hı hı, tamam bekle, bekle.
Anne.
Şimdi ben. Hadi yardım et. Hadi. Aferin.
İşte bu. Hadi bakalım. Oyuncular burasıyız biz. Bakalım kaç aldık. Ama niye turuncu alıyoruz hep ya?
Bilmiyorum. O şey.
There is no reason why everyone shouldn't have access to the very best education.
Tamam.
We don't all learn in the same way.
Hangisini seçeyim?
Ne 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 ne. Ne ne ne. Bu bu. Ben neyi seçtim böyle? <laughs> Hiç göremedim. Bu nasıl benim anne? Kocaman hey maşallah kadar. Oğlum ben buraya geçmem imkansız anne. Senin karakteri donuk değil, hadi gel. <laughs> He, tamam.
Hı.
Hayır. Ay, değil mi?
Çok zor ya Tibet.
Anne bir saniye. Ben oraya senin yetişmek yardım edeyim ilk önce. Annemin mouse'undayım arkadaşlar. Hemen şöyle canın dolsun. <laughs> Kaye. Ha tamam. Şimdi anne ben geliyorum. Kolayca. Doink. Burası da benim için de birazcık zormuş. Allah ya orada neredeydi o? Yok. Patlıyor sanki orada.
Kapatalım o zaman videoyu. Çünkü şey kalkıyorum ben.
Hmm. Maşallah artık. Anne bence bak bunu oynamaya başka yere oynayalım ya. Bu daha kötü.
Aa, kalkalım çünkü şey babanın evine gideceğiz. Arabayla.
Neden?
Baba şey izin alıyor.
Hmm. Tamam o zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Evden düzeltmeyi, katmayı ve abone olmayı unutmayın. Bak. Ay.